Efendim?
Seni yatakta göremeyince merak ettim.
Hı, midem kazındı. Ben de şunu aldım. İster misin?
Yok, ben yemem bu saatte biliyorsun. Hadi yatağa. Camı açık bırakmışlar.
Hey maşallah, cephanelik varmış adamda.
Bak bu M iki yüz kırk dokuz. Bu tüfeklerle çok canımızı yaktı şerefsizler.
Allah Allah. Bu ne ya?
Çok sürer mi abi buranın işi?
Vallahi bunu taramak epey sürer.
Adem sen bize üç beş gün ver, ben bu silahların soy ağacını çıkartayım. Burada çok mevzu var.
Tamam. Ben kaçtım o halde. Size kolay gelsin.
Beni mi özledin sabah sabah?
Aklım sende kalıyor.
Rüyamda kimse bir şey yapmadı.
Burada kendine çok dikkat et, olur mu?
Nereden çıktı bu?
Ne demek nereden çıktı? Neler yaşadık? Sen de sırf bu yüzden geldin zaten. Ya biraz abla sözü dinle ve dikkat et, tamam mı?
Ha, Gökçe diyorsan yani beni daha öldürecek kadar sinirlendirmedim onu.
Furkan.
Üf, tamam abla ya. Yüzün gülsün diye söylüyorum. Tamam, dikkatli olacağım söz.
Sen uzaktayken daha güvendeydin benim için ama şimdi seni de korumak zorundayım.
Abla, çocuk değilim ben de.
Çocuksun.
Çok seviyorum seni. İyi ki benim ablamsın.
Ben de seni seviyorum.
Ama nasıl daha çok severdim biliyor musun?
Ha, nasıl severdin anlat bakayım.
Kahvaltımı şimdi buraya getirsen. Simit, peynir falan.
Sen buraya bayağı yemek yemeye geldin değil mi?
Çok seviyorum seni.
Ben de seni.
Hayatım, işe gitmedin mi sen?
Hastayım dedim.
Hastayım dedin. Dünden beri bir tuhafsın hayatım ya. Hiçbir şey anlatmıyorsun da. Ne oluyor Özgür?
Biraz düşünmeye ihtiyacım var Berna.
Tamam da neyi düşünmeye ihtiyacım var? Söyle beraber düşünelim. Ne düşünüyorsun bu kadar?
İşin içinden nasıl çıkacağımı düşünüyorum.
Hangi işin? Timur seni yine istemediğin bir şeye zorladı değil mi? Ben gidiyorum konuşuyorum ve hallediyoruz, tamam mı?
Dur. Dur tamam. Otur. Tamam anlatacağım.
Ee, hadi.
Ben bir halt yedim. Başım büyük belada. Bundan nasıl kurtulacağımı da bilmiyorum.
Timur şirkete çağırdı. İmzalamam gereken bir ton belge varmış vakıf için.
İmza günü.
E akşam ne yapıyoruz? E, araba falan mı kaçırsak?
<laughs> Yok, bu gece görev yok.
Ya niye? Yine sıkıcı bir gece olacak.
Yani sıkıcı ama güvenli. Her gece böyle maceralara atılamayız. Temkini elden bırakmayalım.
Tamam.
Bu Özgür ilginç bir adam.
Niye ki?
Yani göründüğünden daha fazlası var.